Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Evet, yeni oyunun kilidini açtık arkadaşlar. İyi pizza, güzel pizza. Ben... Ne olur. Arkadaşlar ben zaten bunu çok oynayan bir insanım, bu oyunu. <coughs> O yüzden arkadaşlar oyunumuzu güzelce oynayacağım. Ben burayı hiç okumuyorum. Burayı okuyan var mı çok yani? Arada bir merak edersem. Yani. Ama şu karşı pisliğin şeyi gözüktü. Ama bu şey dedi, ben bunu duymadım. Ee, başarımın kilidini açmışım. Hemen bir elmasımı alayım. Tamam, ne dedin? Aa, patlıcanlarım da oldu. Şu patlıcanlara bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Ha, buna patlıcanlı pizza yapacağız. Tamam. Diğer hamura böyle de açık dursun. Nasıl bir pizza istiyor ki? Ha, üstüne bundan, üstüne patlıcan. Arkadaşlar bunları güzel koyamıyor olabilirim. Yani bu kadar geliyor elimden. Bu dursun. Diğeri hazır dursun buraya. Ben bunu genellikle şey yapalım. Ya böyle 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 böyle. Ya ilk buradan ilk buradan ya da ilk buradan ilk buradan alta kadar giderim. Oldu. Ee, şöyle de keselim. Para verdi arkadaşlar galiba. Çünkü diğerinde para vermemişti şey vereceğim diye. Bu saksıyı vereceğim diye. Teşekkürler. Pencere ismi sevdisi senin için. Neymiş diyelim. Henüz hazır değilmiş. Hı. Geldi. Merhaba fırıncı. Muhteşem mülk sahibi senin için bir haberleri var. Mülk sahibinin senin için bir haberleri var. Oo diyelim bari. Mülk sahibi diyoruz arkadaşlar. Bu fırıncıların çok uzun zamandır istediği bir şeydi. Fırıncı yarat yaratık yarat Fırıncı yaratıcılığını sergileyebileceğinin yepyeni bir yöntemi, yöntem. Söyle bakalım. Nefes. Ha, artık dükkanın dışını dekore ed- ederek daha fazla müşteriyi çekebiliriz. Nefes nefese. Ve hepsi de olsun öyle. O kadar çok tasarım, tasarım imkanı var ki yaratıcılığını sergilemenin dört gözle bekliyorum. Görüşürüz fırıncı. Gör, görüşürüz. Söylemeyecek miydin? Neyse, sucuklu ve sosisli pizzaya bayılırım ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum. Yani şey yapacağız. Geçireceğiz bayağı. Sucuklu ve sosis şu ikisi işte. Bu sucuk, bu sosis. Bu sucuk, bu sosis. Ben çok karıştırıyorum bu ikisini. Çünkü sucuk ve sosis yemiyorum gerçek hayatta. O yüzden karıştırıyorum.
Arkadaşlar. Bu oyun çok güzel. Benim de bizzat çok sevdiğim bir oyun. Rahatlatıyor beni böyle. Ama bazen uyuz müşteriler yüzünden sinir krizi geçiriyorum. Ne yapalım? Herkes yanlış yapabilir. Yani. Sinirim bozuluyor bazen. Paramı biriktireceğim ya. Şey alacaktım ben. Böyle portakallı bir şey alacağım. O çok güzel. Evet, hemen geçelim. Bölelim şöyle hemen. Birazcık yamuk yumuk böldük maalesef. Çok kötü böldüm. Neyse. Beğendin mi? Sıkıntı yok. Sadece pizza. Sus ya. Sensin pizza. Neyse, nasıl geldi? Peynir ve mantar. Evet, peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Tamam. Ne yapacağım? Peynir ve mantar mı yapayım? Peynir ve mantar mı yapayım? Ya, ya da peynir ve mantar hariç her şey mi demek istiyor? Yok ya, peynir ve mantar yapacağım. Hemen peynir ve mantarımızı yapalım. Aman. Nasıl yani, NASA'da çalışıyor. Ne yapacak bize? Yani bizi uzaylı mı gönderecek? Arkadaşlar. Hemen bu oyun çok güzel yani. İndirmenizi tavsiye ederim ben de sizin. Hemen yan şöyle şöyle beğenecek mi acaba? Bir şey demedi yani, sadece böyle dedik de. Başka yerde pizza almak için. Ne yapayım, başka bir şey demedin. Öyle deyince insan aklına saçma bir şey demiyorum ama bu kaç ne abi? Neyse, müşteri yargılamıyorum. Evet, merhaba, peynirli pizza. Tamam. Peynirli pizza dedi. Üstüne andik gundik şeylerden koy demedi. Ben peynirli pizza yapacağım. Peynirli pizza demek üstünde peynir olan pizza demek. Ama üstüne e, git sosis koy, git sucuk koy, git şundan bundan koy e, demedi. Peynirli pizza yaptım. Bunun adı da peynirli pizza, üstünde peynir var. Başka bir şey yok. Bu kadar abi. Tamam, hemen bölelim şunu. İğrenç böldük ne? Neyse. Böyle de beğenir. Tatmin edilmiş. Git. Evet. Donetli pizza. Donet hangisi oluyor? Bu bence. Yok ya, sosis mi? Hangisi doneti? Gözü kapalı seçeceğim.
Hiçbiri çıktı. Gözüm kapalı. Tamam, bu çıktı arkadaşlar. Bakalım bu mu değil mi öğreniriz şimdi. Çok da değişik çizdim. Bir yandan güzel ama bir yandan yo güzel ama bir yandan çok kötü duruyor. Ama bir yandan da mükemmel. Değişik, kapanışa daha az kaldı. Son dakika müşteri gelirse asla almayacağım. Hatta ben bazen son dakika müşteri gelince bekliyorum. Sosismiş. Sosis. Çok az kaldı. beş dakika falan. beş dakikadan fazlaymış. Git artık hadi. Fazla pizzam yok ama sana en güzelini yapacağım. Normalde bak paramı biriktiriyorum. üç yüz lira yapacaktım. Senin için şöyle kenarlarına kadar. Şuraya koyulmuyor abicim, özür dilerim. Ne yapayım? Oyunun pislikliği bu. Şöyle iyice iyice. Yeni malzeme geldi abi. Ben sana dün tek bundan verdim. Kusura bakma. Yeni malzeme geldi. Şundan da koyayım. Artık bol bol yiyecek. Buna boş ekmek veren var mı ya da hayır diyen? Boş ekmek bile iyi bakın ama hayır diyen var mı acaba? Boş ekmek verip giden böyle. Ben asla buna boş ekmek veremem. Çok da çok güzel oldu. Çok sanatsal bir başarı. Her bir şeyden koyduk. Neyse. Bu ne? Galiba kendi avatarımızı falan oluşturuyorduk. Ha, dokuzuncu gün diyor. Diğer gün hemen. Keselim çünkü çok değişik bir şey oldu. Yani adam direkt böyle yemeye çalışıyor. Boğazına falan kalır. Verelim böyle. Teşekkür ederim. Rica ederim canım canım canım. Evet. Bugünün de sonuna geldik. Şükürler olsun ki. Bugün sekizinci günümüz. Ee, eksi dört kart. Neyse. Reklam. Dünyanın en iğrenç şeyi. Reklamları da atlattıktan sonra geldik. Ee, patlıcan ücretsiz aldık bunu zaten. Zeytin çıkmış. Zeytin alalım. Niye almayalım yani, değil mi? Piz. Oo. Kedicik tabelası. Tamam. Sonraki güne geçelim arkadaşlar. Dinlemeyeceğim. Pizza falan kilitlendi. Aa. Bakın. Ben bir tane elmas aldım yanlışlıkla. Gidelim. Sula sen de sulan. Ya geldi Allah'ın cezası. Ben niye bunun yüzünü görüyorum ya her gün resmen.
Bir şey diyeceğim. Asıl buna gidin. Asıl gidin buna boş ekmek verin. Ben ilk baş... Aa bir şey boş... E, normalde isterdi. Buna bir şey vermeyin abi. Boş ekmek verin gitsin. Neyse yarı bayağı bir şey istiyor. Yarı sosisli, yarı zeytinli, yarı yarı sosisli, yarı sucuklu. İyi, sosis ve sucuğu ben yine karıştırıyorum. Yarı sosisli, sosis buydu. Tamam sosis bu. Yok diğeri sanki. Sosis hangisiydi ya? Peynir istiyor musun? Peynir hepsine katıyorum ben direkt. Yarı sosisli, yarı zeytinli. Yani yarı bundan diye umuyorum. İnşallah. Yarısı da şu arkadaşlar. Bu pişmeye... Şuraları niye koymadım ya? Şuraya koyayım şöyle. Başkası olsa koymadınız. Yarı zeytin... Yarı sosisli, yarı sucuklu. Sucuk buydu. Sucuk. Sucuk buydu. Ama hiç şimdi çöpe atamam emeğimi. Aman kötü oldu bu. Bundan. Sucuk buydu ya. Sucuk buydu. Tüh ya. Sucuk buydu ama. Bu niye böyle oldu? Ha dokuzuncu günü. Ama bu niye böyle oldu? Ben onu teslim verecek. Ben onu çarptım. Ha. Ya bir git, burası pizza. Seni hot dog'unuzu başlarım ya. Okey, keep by diyor bir de. Çık git buradan. Yarı sosisli, yarı mantarlı. Sosis bu. Yarı sosis, yarı mantarlı. Yarı sosis, yarı mantarlı. Az koydum biraz, kusura bak abi. Yani bakıyorsan bakın ne? Hastayım hala arkadaşlar, kusura bakma yani. Sen meftasın, özür dilerim. Bir de bunu koyuyormuş yanlışlıkla. Ben bunu ayarlayacağım bir dakika, bu video. Bir git kardeşim ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Attık mısın çöpü, günahtır yani. Henüz daha pişmedi bu. İki tane sipariş vermesinler ya. İki tane sipariş verince birisini kutuya koyunca diğeri gidiyor. Ben de tamam, düşmedi yüzdesi. Git tamam git. Git okuyamam asla git.
Peynirli bir pizza istiyor. Peynir koyduk da direkt koyacağız tabii ki diğerine arkadaşlar. Hadi git. Koyduk ya, iyice git artık. Bu pizzayı da vereyim arkadaşlar. Ee, e, bitireceğim. Ama aynı yerden devam edeceğim ve onu da paylaşacağım yani aynı sürede. Yani birisini sonra birisini aylar sonra paylaş paylaşmayacağım da. Çöpe attım ben onu değil mi? Hayır ya, hamur açtığımda bir de para gidiyor ama. iki yüz lira para vardı benim. Nerede hepsi gitmiş. Uf. Arkadaşlar. Biz üç yüze biriktireceğim diyordum. Biriktirilmiyor ki. Tamam şöyle böyle şöyle böyle. Kötü böldük biraz. Bozulmasın simetri böyle böyle. Beğendi mi? Evet. Arkadaşlar kanalıma abone bitti zaten arkadaşlar gün. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu seri hemen gelecek. Bye.